Doğu ile Batı'nın kesiştiği üç kıtanın kavşağında binlerce yıllık uygarlıklara ev sahipliği yapmış bir ülke, Türkiye. Efsaneler, imparatorluklar, medeniyetler hepsi bu topraklarda iz bıraktı. Bugün sizi Kapadokya'nın peri bacalarından İstanbul'un kalbine, Göbekli Tepe'nin gizeminden günümüz modern şehirlerine uzanan bir yolculuğa çıkarıyorum. Türkiye'nin tarihi insanlık tarihinin kendisi kadar eski, dünyanın bilinen en eski tapınağı olan Göbekli Tepe. 12.000 yıl öncesine uzanıyor. Burada avcı toplayıcı toplulukların ilk yerleşik hayata geçtiğini görüyoruz. Ardından Hititler, Frigler, Urartular ve Lidyalılar. Bu topraklarda birçok uygarlık hüküm sürdü. Lidyalılar tarihte ilk parayı kullanan medeniyet olarak biliniyor. Antik çağda Anadolu'nun batısı Yunan şehir devletleriyle doluydu. Efes'teki Artemis Tapınağı dünyanın yedi harikasından biriydi. Roma İmparatorluğu'nun yükselişiyle Anadolu, İmparatorluğun en önemli merkezlerinden biri haline geldi. Bizans İmparatorluğu, Konstantinopolis yani bugünkü İstanbul'u başkent yaptı. Yüzyıllar boyunca görkemli kiliseler, saraylar ve surlar donatıldı. Ardından 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle Osmanlı dönemi başladı. Bu fetih çağ açıp çağ kapatan bir olay olarak tarihe geçti. Osmanlı yüzyıllar boyunca üç kıtaya hükmetti ve İstanbul dünyanın en önemli şehirlerinden biri oldu. Türkiye'nin en dikkat çekici yanlarından biri ise coğrafi çeşitliliği. Aynı anda dört mevsimin yaşandığı nadir ülkelerden biridir. Doğuda Ağrı Dağı efsanelere konu olmuş heybetiyle yükselir. Güneyde Akdeniz kıyıları, turkuaz suları ve incecik kumsallarıyla dikkat çeker. Karadeniz'in yemyeşil yaylaları, sisler içindeki dağ köyleriyle bambaşka bir manzara sunar. İç Anadolu'da Kapadokya, milyonlarca yıl önceki volkanik patlamaların mirası olan peri bacalarıyla adeta başka bir gezegeni andırır. Pamukkale'nin beyaz travertenleri ise dünyanın dört bir yanından turist çeker. Türkiye'de sadece doğasıyla değil kültürüyle de eşsizdir. Çünkü burada farklı medeniyetlerin izleri bir arada yaşar. Türk kahvesi ve çayı günlük hayatın vazgeçilmez bir parçasıdır. Misafire ikram edilen bir kahve sadece içecek değil, aynı zamanda bir dostluk göstergesidir. Mutfağı ise başlı başına bir dünya hazinesi. Kebap, baklava, mantı, dolma, Anadolu'nun her bölgesinin kendine has yemekleri vardır. Gaziantep'in mutfağı UNESCO tarafından Dünya Gastronomi Şehri ilan edilmiştir. Kültürel mirasın en önemli parçalarından biri de müziktir. Anadolu ezgileri, halk oyunları ve modern müzikleri iç içe yaşar. Türk insanı düğünlerde halay çeker, Karadeniz'de horon oynar, Ege'de zeybek dansıyla kahramanlık sergiler.
Bugün Türkiye yaklaşık 85 milyon nüfusuyla genç ve dinamik bir ülke. İstanbul, modern gökdelenleri, tarihi camileri ve Boğaz manzarasıyla dünyanın en büyüleyici şehirlerinden biri. Ankara ise başkent olarak Cumhuriyet'in kalbini temsil eder. İzmir, Ege'nin incisi olarak bilinir ve Akdeniz havasıyla özgün bir yaşam sunar. Türkiye hem doğuyla batıyı hem de gelenekle modernliği birleştirir. Genç nüfusun dinamizmiyle teknoloji ve sanat alanında önemli adımlar atarken köklü tarihiyle geçmişini de canlı tutar. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan birçok eseriyle kültürel çeşitliliğini korur. Türkiye bir ülke olmanın ötesinde adeta bir medeniyet mozaiğidir. Her şehri, her taşı, her melodisi binlerce yılın izlerini taşır. Eğer bir gün yolunuz bu topraklara düşerse sadece tarihi eserleri değil, insanların sıcak misafirperverliğini de göreceksiniz. İşte Türkiye, geçmişin ihtişamı ve geleceğin umudu arasında bir köprü. Bu yolculuğa benimle çıktığınız için teşekkür ederim. Siz de Türkiye'nin hangi yönünü daha fazla görmek isterdiniz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni belgeseller için abone olmayı da.